Arkadaşlar merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün forumda duyurusunu gördüğünüz güncellemenin tanıtımını yapacağız sizlere. Tabii ki de çok detaya inmeden ufak bir üstünkörü anlatım yapacağız. Kısa bir video olacak. İlerleyen günlerde daha detaylı bir şekilde anlatımlı videolar atacağız. Şimdi bunu part part şeklinde yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Evet, biliyorsunuz duyurusu yapıldı forumda arkadaşlar. Güncellemenin ne zaman geleceği şu an belli değil. Ama şunu söyleyeyim, bayağı yeni şeyler var yani bayağı yeni yeni şeyler var. Sadece bugün biraz üstünden geçeceğiz. Hikaye yine Ejderha Bekçisi Donlar'da başlıyor. Oradan görevimizi yapıyoruz. Haritalardan başlayalım arkadaşlar. Hangi özellikler var, hangi efsunlar işliyor ya da işlemiyor, elementine neler var, neler elde edebiliriz. Onları hemen sizlere göstereyim. Arkadaşlar haritaya erişim Yılat üzerinden, Yılat geçidi üzerinden yapılıyor. Burada gördüğünüz şu bölgeden arkadaşlar bir NPC olmadan direkt tıklayarak haritaya girebiliyorsunuz. Size bir de ışınlanma ekranındaki bakalım şansımıza bu geldi. Farklı şeyler, görseller de var. Çünkü çok fazla yeni şey var dediğim gibi. Bunları da ilerleyen zamanlarda sizlere anlatacağız. Haritamız göstereyim ben sizlere. Şimdi gördüğünüz gibi ben burada mini haritayı aktif edemiyorum. Şimdi burayı aktif etmek için burada farm yapmamız gerekiyor. Harita parçaları düşüyor. Buraya gidip buranın haritasını elde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra ben tabii siz görün diye buraya bir görselini koyacağım haritanın. 4 farklı bölümden oluşuyor. Canavarların tasarımı, isimleri değişiyor. Onları da göstereceğim. Biz şu an birinci bölgedeyiz. Zaten orta alan şurası. Tabii ki de en önemli şey buranın Summon statüleri nasıl? Metin 2'ye bu at güncellemesi, atın 40 seviyeye çıkma güncellemesi geldiğinden beri sürekli söylüyordum. At seviyenizi 40'a yükseltin. Yani bunu gidip illa app'le de yapmak zorunda değilsiniz. Günden güne yavaş yavaş yapıp 40'a yükseltmenizi tavsiye ediyordum sizlere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 70, 60, 70, 81 statü gereksinimi var burada. Tabii ben normal şartlarda bu eşyalarla bu statüyü karşılayamıyorum. Haliyle ata bindikten sonra herhangi bir problem yaşamıyorum arkadaşlar. O yüzden at seviyenizi muhakkak ve muhakkak geliştirmenizi tavsiye ediyorum. Hemen detaylara inmeden dipnotumuzu tabii ki de düşelim. Burası bir güncelleme tanıtımının testlerinin yapıldığı bir sunucu. O yüzden burada gördüğünüz her şey güncelleme aktif olduğu zaman aynı olmayabilir. Ben şimdi birazdan sizlere burada şu efsun işliyor ya da işlemiyor dediğim zaman bunu bu şekilde kesin böyle olacak diye algılamayın arkadaşlar. Ya da gördüğünüz herhangi bir eşya bu sunucuya özel tasarlanıyor. Haritamızın tamamında karanlık tılsım elementi işliyor arkadaşlar. Birazcık farm yapma fırsatım oldu. Düşen yanglar eskiden hani 8'er çar bırakılırdı katakomba, hatırlarsınız. Hani böyle uçuk bir getirisi olmayacaktır. Çünkü giriş seviyesi şampiyon seviye 10 ve üzeri. Yani şampiyon level 10 olmadan içeriye giremiyorsunuz arkadaşlar.
Dediğim gibi işleyen element karanlık direnci ve karanlık gücünüzü arttığınız takdirde problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Canavarlar bir tık güçlü. Böyle canavar tasarımını da size bir göstereyim. Yani bunlar zaten şu anlık basit slot, basit canavarlar. Nemut'taki yansıma efsunu yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Düşen bir yangı göstereyim sizlere. 5.3K yang düştü. 1K yang, yani 1K'ya yakın yang düştü. Bu şekilde buranın büyücüleri Banshee diye geçiyor. Zaten bunun da tanıtımlarda bir boss olduğunu görmüştünüz. O da şöyle. Haritanın ilk bölümünde kazanılan XP'ler 108-91 civarlarında arkadaşlar. Ki üzerimde nazar tılsımı haricinde herhangi bir yüksek XP sağlayacak eşya yok. Tabi günlük görevleri kabul edebileceğiniz avcı var arkadaşlar. Oradan da günlük görevlerinizi yapabilirsiniz. Haritanın tam ortası diyebileceğimiz yere geldik arkadaşlar. Buranın tasarımı gerçekten güzel yapılmış. Birazcık göstereyim. Evet. Bu kısmı ilerleyen zamanlarda göstereceğiz sizlere arkadaşlar. Bir mezarlık havası verilmiş. Yine burada da General Asmir'imiz var. Dediğim gibi Ejderha Bekçisi Donnar'dan aldığımız görevler itibariyle buralarda yine at koşturacağız biz. Tabii yine Yohana'nın ilk geldiği zamanlarki gibi ödüller bir tık iyi. Sayısı en azından birden fazla. Haritanın bir diğer kısmına geldik arkadaşlar. Burada canavarların rengi, isimleri değişiyor tabii ki de. Yine tabii ki de karanlık tılsım. Dediğim gibi sadece karanlık tılsım var. Harita için konuşuyorum. Zindanları ilerleyen zamanlarda göreceğiz, göstereceğiz arkadaşlar. Bir diğer kısmına gelelim şöyle. Tabii burada metinler ve bosslar da olacak haritada. Metinleri birazdan göstereceğim sizlere. Bir tane bulabilirsek bu arada. Metinlerin içerisinden bir şansla boss çıkıyor. Boss'tan da güzel değerli eşyalar düşüyor. Onu da gösteririz. İnşallah boss çıkar. Boss'u da göstermiş oluruz sizlere. Burası da haritanın dördüncü kısmı. Harita girişlerindeki şu direklerde yanan ateşlerin rengi sizi yanıltmasın arkadaşlar. Dediğim gibi sadece karanlık tılsım işliyor buradaki canavarlara. Bir adet metin buldum arkadaşlar. Onu da hemen hızlıca keselim. Sonucunda boss çıkarsa onu da sizlere göstereyim ben. Metnimiz patlamak üzere. Boss çıkmadı. Sağlık olsun. Metnin içinden çıkan boss'un haricinde bir de haritanın kendi boss'u da var arkadaşlar. Onu da göstermiş olalım. Aspirina diye bir boss. Harita parçaları düşüyor. Geldik haritanın bir başka kısmına. Size içeriği göstereceğim. Şu an bir boss çağırma olayı yapmayacağız arkadaşlar. İçeriği bir göstereyim sizlere. Bunu zaten ilerleyen videolarda sizlere detaylı şekilde anlatacağız. Geldik arkadaşlar Nikos'un olduğu, Nikos'un çağrılabileceği haritaya. Tasarımını da sizlere hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Şöyle birazcık Harry Potter'ın Tom Riddle'la olan savaşının olduğu sahneyi andıran bir şey var. Burada bir heykel var gördüğünüz gibi. Bu heykelden parçaları toplayacaksınız. Parçalar birleştikten sonra boss'u çağırabileceksiniz. Bunu ilerleyen günlerde sizlere tabii ki de göstereceğiz. O yüzden lütfen takipte kalın yani. Fakat burada ufak bir değişiklik var arkadaşlar. Buradaki sunma değerleri bir önceki haritaya nazaran değişiyor. Onu da belirtmiş olalım. Şu an bineğe binebiliyoruz. İlk haftanın ilk tanıtım videosu çok detaylı olmasa da bu kadardı arkadaşlar. Metinden boss çıkaramamıştık ama şöyle bir bilgi vereyim. Şayet metni kestiniz, bir boss belirdi. Bu boss'tan sakın at skill'iyle kaçayım, hemen uzaklaşayım, köşeye sıkıştırayım gibi bir şey yapmamaya çalışın. Çünkü siz ne kadar uzaklaşırsanız boss hemen o kadar kayboluyor. Boss'tan uzaklaşmamanız gerekiyor arkadaşlar. Ek olarak biliyorsunuz oyuna girdiğimizde bu sağ altta belirlen Beliren ne var ne yok penceresi. Buraya yeni görevler eklenecek. Bu güncellemeye yönelik görevler olacak. Ödüller de zaten zorlu bir güncelleme, zorlu bir boss silsilesi bizi beklediği için ödüller de ona göre olacak. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım en azından güncellemeye ufak da olsa bir %5 giriş yaptık. Tabii ki de çok daha fazlası var. Yine parça parça bunları sizlere aktaracağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.